Er Gazinosu diye bir yer var. İsmi bu. Er Gazinosu. Öyle general falan giremez. Yalnızca erler için. İsmindeki o illüzyona takılmayın. Gazinosu. dört yüz adam oturur. Bir tane televizyon çıkıyor ekran böyle televizyon. Televizyonun bir televizyon izleme gördüm ben orada. Bak Hindistan'a gittim, böyle bir meditasyon şekli görmedim. Şu. Televizyonun sesi sonuna kadar açık. Şöyle bir gürültüye bakılıyor bak. Kimse de demiyor ki aga bu nedir? En önde bir tane usta asker var. Kumanda onda. O ne seviyorsa o izleniyor. dört yüz tane adam, süper sessizlik. Ses sonda, renk de sonda. Yani bin dokuz yüz seksen iki. Hani renkli yayına yeni geçilmişti ya. Herkes rengini biraz açıyordu televizyon. Hani bizim televizyon renkli, bizimki daha renkli lan. Anamına koyayım hadi. Dallas falan kıpkırmızı izleniyordu. Hani zannedersin Ewing'lerin karaciğeri bozuk yani. Ne oldu Ceyar? Yok be oğlum, renk açık. Kuyular mı? Yok ya, bir şey yok. Renk kıpkırmızı, ses sonda, süper bir sessizlik ve bak böyle bir şey başka bir yerde yaşayamazsın. Kumandayla böyle bir kanal seçiliyor, bakılıyor. En arkada biz işte acemiler oradayız. Diyelim ki bir gürültü mü çıkıyor önde o izleyen için? Bir isyan başlıyor ki şöyle bak. Ulan bir susun amına koyayım, bir şey izliyoruz lan! Bak bu ağızdan çıktığı andan itibaren artık geriye dönüş yok. En arkadan cevap geliyor. Susuyoruz amına koyayım, bir durun lan. Lan bir susun lan amına koyayım. Lan bir durun lan amına koyayım yerinde. Lan bir susun lan amına koyayım. Lan bir durun lan amına koyayım yerinde. Bir durun lan. Bak bak. Bak. İzlenmek istenen şey dört saniye. dört yüz adamın birbirine koyması kırk dakika. Kombinasyon. Şimdi bu buradaki o küfür, küfürü şey almayın. Çok çocuksu düşünün. Çünkü tesisat çalışmadığı için çeneye vuruyor. Ben bak bu yaşıma geldim, bu kadar imkan olmayıp bu kadar koyulan başka yer görmedim zaten. Hani koydum, koyacağım, koyarım, koyarım bak falan.
Höt dendiği zaman herkes el ele koğuşa. Hani herkes sıkıyordu demin, ne oldu? Şimdi çeşit çeşit insan var. Yani şimdi papyonlu adamlar var abi. Saint Joseph mezunu herif. Kibar bir çocuk. Küfür, kıyamet küfür. On gün sonra o da tabii ortama ben de koyacağım ha falan. Ha canım. Gel gel kucağıma gel. Çok acıklıydı ya. Gözünden yaş akar ya, o kadar acıklı. İşte o televizyondan da sorumlu biri oluyordu. Diyelim ki atom mühendisisin. Er gazinosunda televizyondan sorumlusun. Hani açıyorum, hafif radyasyon gelecek, çekil. Gibi.